Boykot bitiyor. Boykotun devam ettiği üç sene içerisinde ayın yarılması gibi pek çok mucize meydana geldi ve bu mucizelere şahit olan birçok kişi İslam'ı seçti. Boykot metnini yazan Mansur'un ise elleri kurudu. Bu süre içinde gerçekleşen son mucize ise Kabe'nin içinde asılı duran boykot metnini bir ağaç kurdunun yemesi oldu. Ağaç kurdu kağıtta "Bismike Allahümme, senin isminle başlarım ey Allah'ım" cümlesi dışında bir şey bırakmamıştı. Yüce Allah bu mucizeyi peygamberimize bildirince o da durumu amcası Ebu Talib'e anlattı. Ebu Talip, "Ey kardeşimin oğlu, gerçekten öyle mi?" diye sordu. Peygamberimiz de, "Evet amca, vallahi gerçektir" dedi. Bunun üzerine Ebu Talip hemen Kabe'ye gidip müşriklere, "Kureyşliler, yeğenimin söylediğine göre sizin yazmış olduğunuz kağıdı bir ağaç kurdu yemiş. Kağıtta sadece Allah'ın isminin anıldığı kısım kalmış. Haydi gidip sayfayı getirin. Yeğenim doğru söylemişse onu size asla teslim etmeyeceğiz. Artık siz de boykottan vazgeçin. Dediği doğru çıkmazsa onu size teslim ederim," dedi. Müşrikler Ebu Talib'in bu kesin ifadeleri karşısında "Tamam, bunu kabul ettik" deyip sayfayı getirmek için bir adam gönderdiler. Durum ibret vericiydi. Gerçekten de Allah'ın isminden başka her şey ağaç kurdu tarafından yenilmişti. Artık müşriklerin söyleyecek bir şeyleri kalmamıştı. Ebu Talip bundan cesaret alarak onları azarladı. Herhalde kimin haksızlık ettiği ortaya çıktı, değil mi? Müşriklerden hiçbiri Ebu Talib'e cevap veremedi. Birbirlerini kınadılar. Bu, kardeşlerimize yaptığımız bir zulümmüş diyerek boykotu kaldırmak zorunda kaldılar. Artık çile dolu üç yıl bitmişti. Müslümanlar bu büyük sıkıntıdan kurtuldukları için Allah'a şükrettiler. Mekke'de bayram havası yaşandı. Herkes evine, eşine, dostuna, akrabasına kavuşmuştu. Boykotun kalkmasının ardından Habeşistan'dan yirmi kadar Hristiyan Mekke'ye geldi. Bunlar Habeşistan'a hicret etmiş olan Müslümanlardan İslamiyet hakkında duyduklarını araştırmak için gelmişlerdi. Kabe'nin yanında Peygamber Efendimiz ile görüşen bu Hristiyan kafilesi büyük bir saygıyla Kur'an ayetlerini dinledi. Peygamberimizin sordukları her soruya verdiği cevaplar karşısında son derece memnun kaldılar. Allah Resulü'nün kendilerini İslam'a davet etmesi üzerine sevinç gözyaşları dökerek Müslüman oldular. Onların bu hallerini görerek kendilerine hakarette bulunan müşriklere hiç aldırış etmediler ve "Sizin bize yaptığınız cahilliği biz size yapmayız ve bize nasip olan hak dinden asla dönmeyiz" dediler.